Sözleşmesi başlıyor. Yaşanan sorunları dile getirmek için e, sağlık ve sosyal hizmetler SABİM'in bileşenleri olarak bugün bir araya gelerek ile gelecek bir bıçak darbesiyle ölebiliriz. Şiddeti engellemek için sadece kanunların yeterli olmadığını biliyoruz. Rant alanına dönüştürülen ve kışkırtılan sağlık talebi, sa- saygının yok edilmesi, eksik istihdamla verilmeye çalışılan hizmet, sanal kuyruklar, beş on dakika muayene süreleri. Şiddet üreten bu sistemin ta kendisidir. Bunu da biliyoruz. Basın emekçileri, değerli halkımız, değerli sivil toplum örgüt temsilcileri ve değerli sağlık emekçileri. Kandırılıyoruz. Gerçek enflasyon karşısında bizlere sadece yüzde on yedi virgül beş zam reva.